8 Ekim Pazar. Ya halkım, devasa turna 30'un üstü var illaki. Ağır. Bunu salıyoruz. Çünkü vicdani limitimin bayağı üstünde. Genelde 6 kilonun 6 ile 15 kilonun üstüne alıkoymuyorum. Çünkü bu anaç bir balık. Milyonlarca yavru bırakacak. Çok büyük bir balık.
Evet. Vay beni, vay beni. Alparslan hocam da yatı.
Ay büyük. Bak. Ya valla bu büyüktür aklım ya. Büyük ya. Ya çok büyük. Evet.
Küpeleri olasın sen onun. Vay beni.
Bıyıkları nasıl? Valla iyi.
Ha, ha, ha.
Gitti o.
Biraz can geldi ha.
Valla gitti.
Ha, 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 can geldi ha. Ha, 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 biraz can geldi. O da ayıktı nasıl gitti? Ah.
Aha, valla gitti.
Evet, komos gidi da.
Ha ya.